Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, kalan üç dört dakikayı da başka bir e, konuyla tamamlayalım inşallah. Şimdi bir kardeşimizin suali üzerine bu meselenin pek de bilinmediğini ve yanlış bilindiğini e, fark ettiğim için bu dersi de böyle kısaca e, tamamlayalım inşallah. Yani okuyalım inşallah. Konumuz vakayı hayaliye. Yani yirmi üçüncü sözde diyor ya üstadımız, bir vakayı, vakayı hayaliyede gördüm ki iki yüksek dağ var birbirine mukabil veya yine ikinci mefasta şu hakikati bir vakayı hayaliyede şöyle bir temsilde gördüm ki ben büyük bir şehre giriyorum, baktım ki o şehirde büyük saraylar var gibi veya ey dünya perest ve hayat-ı dünyeviyeye aşık ve sırrı ahseni takvimde gafil insan, ahseni takvimden şu hayat-ı dünyeviyenin hakikatini bir vakayı hayaliyede eski Said görmüş, onu yeni Said'e döndürmüş olan şu vakayı temsiliyeyi dinle. Vakıa. Şimdi vaka kelimesi külliyatta bir vaka. Yani işte şu vaka bize gösteriyor ki vaka, yani bir olay, bir olgu anlamında çok ekseriyetle böyle kullanılıyor. Fakat vakayı hayaliye, yani vaka aslında bir de terim anlamı var. Yani tasavvufi bir terimdir vakıa, vakayı hayaliye. Vakayı hakikiye de olabilir. Ee, ne demek vakıa? Yani uykuyla uyanıklık arasında böyle belirli bir seviyeye gelmiş, yani takvada, ibadette, velayette belirli bir seviyeye gelmiş, işte üstadımız gibi insanların gayb aleminden kalbe, kalbine gelen manalar. Bunlar bazen şifreli hayaller, işte üstadımızın bu temsillerinde olduğu gibi bunlar bazen böyle şifreli hayaller şeklinde gelir. Buna vakayı hayaliye denir. Yani keşif ve müşahedenin başka bir e, ne diyelim çeşidi, başka bir versiyonu gibi. Yoksa hani vakayı hayaliye böyle hayalde düşünülen, tasavvur edilen öyle bir şey değil. Yani hayalde düşünülen roman gibi bir senaryo gibi bir şey değil. Gaybtan geliyor, misal aleminden geliyor. Ve herkese de gelmez. Yani işte bazı zatlara gelir. Yani işte ifade ettiğim gibi. İşte buna vakayı hayaliye deniyor. Yani bu kişi de yani uyandığı zaman onun hakikatinin, işte diyor ya tabiri, tabirinin ne olduğunu zaten bilir. Üstadımızın da tabirlerini bu vakayı hayaliyelerin bize kısmen e, yani büyük oranda açıklaması gibi. E, dolayısıyla e, bu hani ifade ettiğim gibi böyle bir mana taşıyor. Yoksa e, böyle üstadın hayalde böyle işte kendince bir temsil geliştirmiş öyle bir şey değil.
Gaybtan gelen, misal aleminden veya mana aleminden gelen, kalbe gelen hani şifreli hayaller, e, vakayı hayaliye demek. Ha, bu üstadımıza mı mahsus? Tabii ki değil. Yani velayette pek çok zatta bu tarz, buna benzer değişik şekillerde vakalar oluyor. Yani ben tabii oturup tek tek ciddi saymadım ama aklıma geldiği kadarıyla külliyatta beş tane vakayı hayaliye var. Üç tanesi zaten yirmi iki, yirmi üçüncü sözde bir Ararat Dağı denilen Ağrı Dağı'nın altındayım var. Dört, bir de Lemaat'ta hani işte tünel, seyahat, e, o da bir vakayı yani hayaliye veya vakayı misaliye. Ben beş tane biliyorum ama altı yedi de olabilir. Hani başka fark eden olursa bize de bildirirse seviniriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.